Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi biliyorsunuz kısa bir fragman yayınlamıştım sizlere. E, Gameboy kasetleri ile ilgili. E, şimdi bunları nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum ben sizlere. Bildiğimiz üzere eskiden hepimizin bildiği böyle bir müzik kasetleri vardı. Diyelim Tarkan'ın, mesela Tarkan'ın veya Kenan Doğulu'nun müzik kasetleri vardı. Bu kasetleri e, bir internet sitesinde gördüm ben. Arkadaşlar bu şekilde Game Boy'larını koyup değerlendirmişler. Ben de aynı şekilde yapmak istedim. Ee, internette bu şekilde sıfır kaset kabı satılan yerler var. Oradan birkaç tane aldım. Tabii birkaç tane daha daha sonra alacağım. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Mesela yakından. Şunu ayarlayayım. Bakın. Önü, arkası, içi, yine. Ee, bunların hepsini ben tasarladım. Ve tasarladıklarım da burada. Başka tasarladıklarım da. Mesela burada olanları da göstereyim ben sizlere yine. Burada bir otuz altı tane kadar var tasarlamış olduğum. Ayrıyetten de şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ve tasarlamış olduklarım bu şekilde de var. Şimdi bunlar hangi kağıda yaptığımı göstereceğim ben size. Şöyle ince fuşya kağıtları diyebilirim sizlere. Bu şekilde ince. Ama bunların bir kalınlarına daha yaptırdım ben mesela. Şöyle onları da göstereyim size. Mesela o bunlar daha kalın. Gördüğünüz gibi buna göre daha kalın. Daha bir kalınlar daha hoş durmakta ve tam ee, kasede oturmakta. Şimdi bir tanesini ben size göstereyim nasıl yaptığımı. Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi biliyorsunuz kısa bir fragman yayınlamıştım sizlere. E, Gameboy kasetleri ile ilgili. E, şimdi bunları nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum ben sizlere. Bildiğimiz üzere eskiden hepimizin bildiği böyle bir müzik kasetleri vardı. Diyelim Tarkan'ın, mesela Tarkan'ın veya Kenan Doğulu'nun müzik kasetleri vardı. Bu kasetleri e, bir internet sitesinde gördüm ben. Arkadaşlar bu şekilde Game Boy'larını koyup değerlendirmişler. Ben de aynı şekilde yapmak istedim. E, internette bu şekilde sıfır kaset kabı satılan yerler var.
Oradan birkaç tane aldım. Tabii birkaç tane daha daha sonra alacağım. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Mesela yakından. Şunu ayarlayayım. Bakın. Önü, arkası, içi, yine. Ee, bunların hepsini ben tasarladım. Ve tasarladıklarım da burada. Başka tasarladıklarım da. Mesela burada olanları da göstereyim ben sizlere yine. Burada bir otuz altı tane kadar var tasarlamış olduğum. Ayrıyetten de şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ve tasarlamış olduklarım bu şekilde de var. Şimdi bunlar hangi kağıda yaptığımı göstereceğim ben size. Şöyle ince fuşya kağıtları diyebilirim sizlere. Bu şekilde ince. Ama bunların bir kalınlarına daha yaptırdım ben mesela. Şöyle onları da göstereyim size. Mesela o bunlar daha kalın. Gördüğünüz gibi. Buna göre daha kalın. Daha bir kalınlar daha hoş durmakta ve tam ee, kasede oturmakta. Şimdi bir tanesini ben size göstereyim nasıl yaptığımı. Ee, Mario Kart'ım var elimde. Hem Advance'lar için yaptım hem de Game Boy'lar için yaptım. Advance'lar için şuralarını kırmamıza gerek yok. Normal ortaya koyuyoruz. Bu şekilde kapattığımız zaman bu şekilde tam oturmakta. Advance kasetleri. Düşmemekte. Bu şekilde güzelce durmakta arkadaşlar. Ama diğer kasetler için aynı şey söylenemez maalesef. Buradan bir tanesini alayım ben. Şimdi Metroid'i koydum ben mesela. Onun için bir tane üsttekini kırdım. Bu şekilde gösterebilirim size. Gördüğünüz gibi bir tanesi kırdım. Bunu az ileri ittirdiğinizde tam bu şekilde oturmakta. Şimdi bir tane beraber yapalım. Ben yine şimdi şundan bir tane çıkartıyorum. Aynı şekilde bunu yerleştir yerleştirelim. Hemen buralardan bu şekilde katlıyoruz. Daha sonra diğer tarafından da aynı şekilde katlıyoruz. Bunu kasetimizin olduğu yere koyuyoruz bu şekilde.
Gördüğünüz gibi bir tane böyle yan keskiyle buralardan tutmanız, bu şekilde tutup çekmeniz yeterli. Tabi sert çekmeyin, çatlama yapar o zaman. Şu an sert çektiğim için çatlama yaptı burasından. Yine aynı şekilde üste koyuyoruz kasetimizi. Bu şekilde kapatıyoruz yine. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bunları nasıl yaptığımı da size e, göstereceğim. Hep beraber onu da izleyelim. E, hangi programı kullandığımı, e, nereden niye alıp nasıl yapıştırdığımı. Şimdi bunlar genelde cover olaraktan çıkar. Diyelim ne yazıyoruz internette? Game Boy Advance Metal Slug Cover yazdığınızda bunların komple e, şeyi kapak resmi çıkmakta. Oradan kesme yaparaktan e, bir de bunların internetten şeyini buldum ben. Sadece adamlar burası e, çıkarmışlar yerinden diyeyim resmini. Burasının resmini çıkarmışlar ve burasının resmini çıkarmışlar. Oralara resimleri kopyala yapıştır yapıyoruz. Ondan sonra varsa bir tanıdığınız veya çevrenizde kırtasiye böyle boyutlandırıp ben ona bunları kaça kaç yaptım ve ona on yaptım ben bunları. Tabi aşağıdan yukarıdan enden boydan ona on yaptım. Tam oturmakta ama on bir yapılsa daha iyi olur. Şöyle az bir şey boşluk kalmakta şurasında. Yani on bire en olaraktan on bir yapıp da boy on olabilir. Yaparsanız daha iyi olur sizler için. Ben şimdi yaptıklarımı göstereyim yine size. Şimdi hep beraber şeyi izleyelim arkadaşlar. Ee, nasıl düzenlediğimi izleyelim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz gibi ee, PiArt uygulamasıyla bu şekilde telefondan hepsini coverlayabilirsiniz. Yani düzenleyebilirsiniz. Öyle diyeyim sizlere. Ben bu şekilde gösterdiğim gibi bunların hepsini telefondan yaptım. Ondan sonra e, tanıdığım bir arkadaşım vardı yine. Bunları boyutlandıracak ve çıktısını alabileceğim bir kırtasiye. Oradan gittim. Hepsini tek tek çıkarttırdım boyutlarına göre yaptırıp da. Yani çok yüksek para tutuyor mu? Tutmuyor bunlar. Çok yüksek para. Anlaşmanıza bağlı tabii sizin. Tanıdığınız varsa kendiniz de yapabilirsiniz. Tanıdığınız yok, yani varsa veya yoksa yine konuşup da o kişiyle e, ben bunlardan yaptıracağım yirmi otuz tane kırk tane deyip hangi parayı anlaşırsanız artık o şekilde anlaşabilirsiniz. Ama bu şekilde şunu söyleyeyim ben size, çok temiz ve güzel durmakta. E, ilerleyen zamanda bunları raf yapmayı düşünüyorum ben. O zaman raflara tek tek yerleştireceğim bunları. Tabi bunlardan da alacağım. Biraz da elimde gördüğünüz gibi daha bir sürü var. Bunlar için de alacağım. Tabi kasetlerim falan da var elimde şu an bunlar için. Alacağım ve onlara da e, uygulayacağım bunları. Yine koyacağım işlerine. Ve çok güzel duruyorlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.